Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mini World'a devam ediyoruz. Yanımda annem var.
Merhaba.
<laughs> Özel konuk. Geçen bölüm bir tane koyun öldürmüştük. Ondan yün çıkmıştı. O yünlerle birlikte bir yatak yapalım. Bak burada. Ha, biraz odun toplamamız gerekiyor. Heh, bizim şeyimiz de burada. Odun toplayalım. Bir tane alsak yeter. Oo, yaratık var. Yaratık üstüme üstüme koşuyor. Bana gelme aptal yaratık. Öl öl. Kötü etten çıktı. Kötü et diye bir şey çıktı galiba. Neyse biz hemen şuradan biraz odun alalım. Ay, baltam da kırıldı. Bu bölümde madene inmeyi düşünüyorum ben. Ben kapımızı da kapatalım. Hemen buradan tahta, doink, bir de yatak. Anne bak, yatak yaptık.
Hmm.
Bak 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 bak. Bed.
Hmm,
Hemen uyuyalım da bir yıldız kazanalım.
çok iyi.
Galiba uyuyunca yıldız kazanıyoruz diyecektim ama öyle değilmiş ne yazık ki. Bizim şu anda gidip ne yapmamız gerekiyor sence anne? Fırın. Fırın yapmamız gerekiyor. Fırınsız olur mu hiç? Değil mi? Fırınsız bir dünya düşünebiliyor musun? Aa, burada bir şey var. Bunu kırınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyormuş valla. Şu anda tahta topluyoruz. Ki fırın yapalım. Aa, burada ne var? Şeker kamışı mı bu? Evet, şeker kamışı bulduk anne. Burada da şeyler var. Sento, yani kum var. O kumlardan da cam yapacağız. Pişirip. Ciddi misin?
Hemen evime gidip, ev nerede? Evi kaybettim. Ha, kömür var. Kömür, kömür, kömür. Ver bana bir kömür. Small coal. Bunları birleştirip coal yapacağız galiba. Ya da direkt böyle kullanacağız. Ciddi misin? Demek ki ilk kez bir videonun parçasısın anne. Değil mi?
Evet, daha önce hiç katılmamıştım. Şu an size meyve yeme efektlerimle destek veriyorum.
<laughs> Efektif yapıyormuş. Efekt. Efektleri yapmasan oluyor mu? Evimi kaybettim. Öyle bir sıkıntı var. Belki böyle üstlere çıkarak bulurum diye bir dağa tırmanıyorum. Ve cidden de evimi kaybettim. Heh, şurada. Gördüm. Waypoint'ten gördüm. Videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı. Tamam. Hemen girelim buraya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Fırın yapacağız. Fırın için neden toprak istiyor bizden? Bu ne? Gravel varmış. Tamam. Stick atalım. Bunları at. Bunu at. Hatta bunlar bizim işimize yarayacak. Aslında odunlar da öyle ama odunlar geç. Şu şeylerimizi alalım. Tamamdır. Şimdi ciddi misin? Mesaj geldi. Bizim küreğimiz vardı. Yapmıştık biz bir kürek. Bir tane alsam yetiyor. Hemen buraya gelip bir fırın yapalım. Fırınımızı böyle koyalım. Kömürler. Ondan sonra etleri de attık mı? Dur bakayım. Bu bizde mi? Güzel.
Bunu yersek ne olur? Anne sence bu aptal eti yersek ne olur? Üstünde küf olan.
Ölürüz.
Bilmiyorum, deniyorum. Ay, hunger verdi bize galiba. Bu neymiş? Food poisoning. You feel more hungry. The speed of hunger increases. Ay çok hızlı acıkıyorum artık. Yememeliydim. Kemik. Ama neyse ki elimde kemik var. Böylece kemik tozu yapalım mı acaba? Hamburger falan yapıyormuşsun. Hamburger falan yapıyorsun. Ekmek yapıyorsun kemikle. Kemik dursun. Ben bir tane but yedim. İşimi gördü o but. Şimdi ben nereye gidiyorum biliyor musun anne? Bildiğim madene gidiyorum.
Çekiyor mu?
Çekiyoruz, evet.
Olmadı benim çektiğim video.
Evet, olmadı. Bir şey olmaz. Bir dahakinde daha iyi olursun değil mi? Özel konuk arkadaşlar. Sen boğularak mı öleceksin? Koyun öldürdük. Çık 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 çık. Hemen buraya gelip biraz bir şeyler yapacağım. Bu mini world'un nereye kadar süreceğini bilmiyorum. Çünkü ne yapmamız gerektiğini de bilmiyorum. Klasik galiba Minecraft gibi olacak. Nether'a gideceğiz, End'e gideceğiz, ejderhayı keseceğiz gibi bir şey olacak. Buradan bir madene girdim ama... Aa, kazmam kırıldı. Ne? Bir toolbox için 6 tane mi istiyor?
Ama
Ne oldu anne? Aa, Cemal uyuyor değil mi? Hemen craft, craft this, craft this, craft this, this, bunları, Hemen bir balta yapacağım taştan. Dur bakayım. Taştan bir balta ve taştan bir kazma. Bunu buraya, bunu buraya. Yemekler buraya. Yün buraya. Balta şimdilik buraya. Hatta böyle olsun. Taşlar buraya. Birazcık da çok hızlı kırıyoruz bak. Elimde bir axe var. Ve acayip hızlı kırıyoruz. Ver bana crafting table'ımı. Tamam. Neredeydi benim maden? Aha. Evimin önünde maden var anne. Ballıyım. Çok güzel bir yerde başladım oyuna. Bak evimin önü bura. Onu da versin. Nereden girdiğimi unuttum. Arkadaşlar ben nereden girmiştim? Neyse. Buradan kazarız bir tane daha. Bu daha çok taş toplamaya benzedi. Ha, biraz meşale koyayım da siz de görün. Çok yaşa anne.
<laughs>
Yaşa hep beraber.
Vay canına ya. Bir tane demir bulmak bu kadar zor muydu? Gece olmuş galiba. Hı. Sende ne var? Oha. Magic Rock mı? Ben bunu istiyorum. Bir de bunu. Neyse. Biz evimize gidip uyuyalım hemen. Biraz da. Uyuyup uyanalım. Sonra bir yemeğimizi yiyelim ilk. Yemek. Nam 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 nam. Çok şey gözük. Bir şey duruyor. Böyle sanki çok acıkmışsın da nam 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 diye yiyorsun. Bayağı taş toplamışsın var ya. Hatta o bizde kalsın. Pişir. Şuradan biraz al bakalım torç yapabiliyor muyuz? Evet. Birer torç yapalım. 11 tane torcumuz olmuş. O da güzel. Buraya. Hatta şu sugarcane'ler pişiyor mu? Pişmiyormuş. Evimizi boşalttık ve köylünün yanında bitirelim. Köylü parkur yapıyor. Köylü abi.
Aha, köylülere vurulmuyor. Senin meşaleni çalıyorum. Adamın meşalesini çaldım, yine meşale koydu. Sınırsız meşale kaynağı.
Çok
Sen sınırsız meşale kaynağı mısın benim? Cici. Biraz kum toplayalım da bitirelim öyle. Aynen, gir oraya. Bu ne yapıyor bizim köylü bu? Anlayamadığım bir şeyler yapıyor.
Vay. Bu çalışmadan olmuyor galiba.
Hayır, olmuyor. Önceki Mini World videom hiç izlenmemiş, biliyor musun anne?
Mustafa ortada yok. Hayır.
Facecam kullanayım mı kullanmayayım mı yorumlarda belirtin lütfen. Çok fazla kum varmış. Buradan 25 yapalım gidelim. 25 tamamdır. Şimdi bunları fırına atacağız. Ne olacak biliyor musun fırına atınca anne? Cam. Bize cam olarak geri gelecek. Dönk. Sonra şuraları cam yapacağım. Şura hariç. Orada meşale var. Bak anne, camımız var artık. Şunu atalım. Nerede benim baltam? İşte burada. Oha! 2 tane köylü var. Ve ikisi de deli.
Deli köylülerimiz var burada. Ne yazık ki. Biraz daha kömüre ihtiyacımız var gibi duruyor. O zaman ver bana şunları. Şunları da ver. Biraz da bundan ver. Ver. Al. Al. Kömür verecek bize böylelikle. Bunlar bize kömür verecek. Gördüğünüz gibi kömür verdi. Biz bunlar pişerken bu evin dekorasyonu. Şurada odunları toplayalım. Evim, anne küçük kulübem nasıl duruyor? Bir baksana şu küçük kulübeye. Bildiğin küçük bir kulübem var benim. Biraz daha bunlardan toplayalım da kömür elde ederiz bunları yakıp. Aynı Minecraft mantığı. Minecraft'tan farklı bir şey yok yani. Aslında var da Minecraft'ta çok benziyor. Ben sevdim. Make wooden pickaxe. Bu ne anlayamadım. Bana böyle bir gelişim veriyor. Gelişimler var. Tears. Önce sen. Bu neymiş? Bone Master. Make wood stick with wood poles and sticks. Need the toolbox menu. Ha, bunları verecek bize.
Böyle ilerleyeceğiz, ilerleyeceğiz, ilerleyeceğiz. Anladım. Çok iyiymiş. Bir wooden pickaxe yapmamız lazım. Wooden pickaxe için burada pickaxe. Tamam. Geç. Ha, bir tane toprağa ihtiyacımız var. Hemen buraya girip bir tane fırın yapalım. Hem iki tane de Aa! Bu nasıl bir şey? Ben neye bastım da öyle oldu? Ha. Çok iyiymiş. Her şeyi benim envanterleri boşaltalım. Ha. Hatta burası çok kötü. Burada olmasın. Bu torch burada olmasın. Torch, torch, torch burada.
Ali abi selam, ne haber? İyidir, sağ olasın.
Ne yapsın işini?
Şey Turan Bey ha, geldi geldi, getirdi numuneleri.
Özür dilerim.
Ha, <laughs> bıraktı.
Karıştırmadım bakalım.
Hatta bir yarım saat falan olmuştur bıraktı yani.
Arkadaki sesler için özür dilerim.
Ha, şimdi.
Dur bakayım. Heh, bunun.
<laughs> Yaşlanmış mıyım?
Ha, burada bir yerde köylü bana bir şeyler veriyordu.
Vallahi ben
Bu mu?
abi öyleydik de ne gençlik kaldı ne yakışıklılık ya.
Bu değilmiş. Iron bot.
Covid movid evlere hapsolduk, daha ne yapalım yani. Nasıl bakalım yani.
Bu değil.
Ondandır tabii canım, iki çocukla ne.
Vallahi yaşlandık, doğru söylüyor yani.
Diğeri.
Abi şimdi dur bakayım, ha şunun da elinde bir dakika.
Meliyor. Ha, bu.
Tamam. Şimdi o benim sana yazdırdıklarımdan galiba bir tanesini gönderebilmişsin.
Bu.
Diğeri başka Enflor. Allura değil. Hı.
Hemen gidip hemen gitmem gerekiyor.
Ha. Ha. Ha.
Maker.
Çalışmıyor. Ha. Ha. Göremiyorum. Anladım. Tamam. Okey. Çalışmadığı için tamamdır.
Şurada
Okey. Şimdi senin gönderdiklerinden 60-302 birazcık koyu geliyor hakikaten.
şunu.
Deseni de çok hareketli. Tahmin ettiğim gibi çok güzel malzemeymiş ama bunu eliyorum.
Şunu.
Ondan sonra ha bir tek o var Allura'dan yani elimde şu anda.
Şöyle.
M-Floor'a bakıyorum. M-Floor'daki 47505 arkasında 260 metrekare varmış gözüküyor.
Çömel.
Bu olabilir rengi ama bunun da çok fazla grili damarları var.
Kalk. Pozisyonum.
Yani bunun daha büyük bir parçasının fotoğrafı falan var mıdır döşenmiş halinin bu kodun? Küçük parça ha, ufak.
Şunu da alalım. Kömür.
Ha.
Make iron ingot mu?
Çok sevinirim. 47505'in resmine bakalım. Ona göre yürüyelim. Eğer onların hiçbirisi olmuyorsa, yani o da olmuyorsa, senin bana daha önce gönderdiklerinde Dream Click var. Ondan sonra 08 olanla yürüyelim direkt. Yürüyelim.
Ben başka bir yerde devam ediyorum.
Ha 08 yok dedik.
Burada ne pişiriyoruz? Hiçbir şey pişirmiyoruz. O zaman burada şunlar pişsin.
Doğru, anladım.
Hatta pişirmesin.
Pure Click'inki de o 08'e benziyor rengi ama birazcık böyle
Neyse. Dur biz ne yapacaktık?
o birazcık genelinde nasıl yani tahtada koyuya benziyor gelmiştir bilmiyorum.
Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Ha, şunu bir yiyelim.
Ondan sonra bir genelinde bir bak koyuluk dengesini açmak.
Tamam. Sonra
Pure Click'ten, Pure Click'i senin şey ha Pure Click'ten değil M-Floor'dan.
çapa yapacaktık.
Ha Pure Click'ten yok. Ben M-Floor'dan bahsediyorum. Pure Click'ten yok. Pure Click'ten bir tane beğendiğim var. Ondan sonra tam istediğim renk de aslında o Pure Click'in.
Ha, şurada bir tane tohumumuz varmış.
Ondan sonra o da şey yok 08 08.
Pup vardı.
Onun benzeri renk
Bu ne? Use on crops in growing to...
o yok.
Ha, iyi. İyi.
Evet.
Şuraya.
İşte bugün yolladıklarını söylüyorum. 260 metrekare stok varmış ama daha koyu bana gönderdikleri farklı.
Fareler var. Onu büyük halinde tutuyor. Ha. Ha, başka katalog. Yok, şey yapmadım.
Güzel. Sen nesin? Sen neycisin? Sen blokçu filansın. Geç. Martılar da geldi.
Evet.
Neden ikisinin görüntüsü farklı görünüyor? Neyse.
Çok iyisin. At.
Aa, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Tabii. Beş Hediye var.
Kömür.
Çok çok.
Doink. Biraz cam.
Kaybedeceğim.
Şimdi
Ha, yapmıyorum. Yok abi o.
ben ne yapacağımızı unuttum.
Ben kağıtları onaylattım. Şimdi onu zaten maliyeti değiştirecek.
Ha.
Bilmiyorum.